Merhaba lezzet tutkunları. Bugün yine bir ürün deneme serisinden size içerisinde üç farklı peynir olan e, sigara böreğiyle geldik arkadaşlar. Dikkatimizi çekti. Biz böyle ürünleri artık e, tanımak istiyoruz. Marketleri geziyoruz Ramazan'la birlikte. Bu ürün gerçekten e, yani içindeki peynirler, baktık içerisine arkadaşlar. üç çeşit peynir varmış. Bir deneyelim dedik. Fiyatı da gayet uygundu. beş elli gibi bir fiyatı var. Ürünümüz burada arkadaşlar. Şöyle üç çeşit peynir var içerisinde. Bunun bir özelliği var. Biz e, bir önceki videolarımızda çözülmeden arkadaşlar tepsinin içerisinde direkt e, kol böreğini ve diğer börekleri koyduk. Bunda diyor ki çözüldükten sonra kullanınız diyor arkadaşlar. Biz dışarıda bir yirmi dakika boyunca oda sıcaklığında beklettik bunu. yüzde yirmi iki peynir varmış. Fiyatına göre bence çok iyi. Hanımlar özellikle size sesleniyorum. Güne gelen misafirlerinize bunu deneyin. Tabii biz notunu vereceğiz birazdan arkadaşlar. Ona göre üç çeşit peynir ne var? Kaşar peyniri var, beyaz peyniri var ve lor peyniri var arkadaşlar. Şöyle Ramazan kardeşim detaycıdır. Hemen gösterdi bize. dört yüz gram arkadaşlar bu. Evet, yarım kilodan biraz az. Şöyle hemen ben açmak istiyorum ürünü. Ramazan şöyle dökelim arkadaşlar. Şöyle bir yapalım bakalım. Evet. Ellerimiz temiz arkadaşlar. Yine yıkadık ellerimizi. Şöyle çeviriyorum. Bunların da üzerine herhangi bir şey sürmeyeceğiz. Fırınımızı ısıttık biz. yüz seksen derece fırında arkadaşlar. Biz böyle bir yirmi yirmi beş dakika bunu pişirmeyi düşünüyoruz. Tabii kontrol ediyoruz ara ara. Bunda ne kadar yazıyormuş Ramazan? Ne kadar süre pişirin diyor abim. Evet, yüz seksen beş derece ısıtılmış. Ha, bunda direkt arkadaşlar fritözde diyor. Fritözde yapabilirsiniz diyor. Ama biz yağlı olur diye arkadaşlar sevmedik. E, fırınımıza koymayı düşünüyoruz. Fırınımızı ısıttık. Fırına götürüyoruz. Ramazan'ın sondan sonra en sevdiği bölüm tadım aşamasında sizlerle birlikte olacak arkadaşlar. Şöyle görüntüsü güzel Ramazan. Ne diyorsun abim?
Gayet güzel benziyor.
Evet, iyi sarılmış.
Ispanaklı peynirliye benziyor görüntü olarak biraz.
Benziyor. Ee, bir de onunla arasında bir kıyas yaparız değil mi birazdan?
Aynen, bu BİM'in, o A yüz birin de.
Evet evet, en azından kıyaslamış oluruz. Ama bence görüntü itibariyle bu daha iyi. Yani hamur itibariyle.
Evet, doğru doğru aynen.
Bakalım fırına götürüyorum Ramazan ben. Arkadaşlar fırından çıkınca görüşürüz diyoruz.
Arkadaşlar şimdi en güzel kısım tadım kısmına geldik. Şöyle göstereyim size. Yağda kızartmadığımız için bizim için gayet iyi. Şöyle biz iyi kızarmış seviyoruz. Şöyle hatta çıtırlığını göstereyim. Halen çok sıcak. Altı da gayet iyi pişmiş. Sesleri duyuyor musunuz?
Duyuyoruz Ramazan, hadi bakalım.
Şimdi üç peynirli deneyeceğiz.
Öncelikle şöyle içini göstermek istiyorum. Hatta açayım böyle direkt.
Evet, gayet dolu duruyor Ramazan.
Evet, dolu duruyor.
Duman da çıkıyor abi, ağzını yakmadan bir bak bakalım.
Evet. Tadına bakalım. Arkadaşlar tadımını yaptım. Şunu söyleyebilirim. Lor peyniri biraz daha baskın, yoğun olmuş. Kaşar peyniri biraz daha az. Ee, fiyat performans ürünü kesinlikle bu fiyata denenilebilir. Yani bence gayet makul bir fiyat. Sigara böreği. Normal maliyetinde bunu kesinlikle deneyin diyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka ürün deneme videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.